Arkadaşlar merhaba, Yakıt Cimrisi Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Araç segmentlerini konu alacağımız bir videomuzla beraber tekrar karşınızdayız. Evet, araç segmentleri. Araç segmentlerini pek çok araç tanıtım videolarında mutlaka duymuşsunuzdur arkadaşlar. B S U V, B hatchback, C sedan, D S U V. Yani bu tanımları mutlaka duymuşsunuzdur ama bu tanımları açıklayan çok fazla video olmadığını fark ettim ve bununla ilgili sizlere kısa bir video yapmak istedim. Bu videomuzda kısa bir şekilde araç segmentlerinin ne olduğunu, ne ifade ettiğini ve ne şekilde belirlendiğini sizlere anlatacağım. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce. Dilerseniz hemen videoma başlıyorum. Bu videomda ticari ya da toplu taşımada kullanılmayan sekiz farklı segmenti sizlere anlatacağım arkadaşlar. Bu segmentler genelde boyut, konfor, kullanım alanı çeşidine göre belirleniyorlar. Segmentler yükseldikçe fiyatlar da doğru orantılı olarak da yükseliyorlar. Tabi burada yükselmenin anlamı A'dan başlıyorlar ve yukarı doğru B, C, D diye ilerlerken, yani segment ismi, segment harfleri ilerledikçe fiyatlar doğru orantılı olaraktan ilerliyor. Segment içlerinde de farklı karoser tiplerine göre farklı seçenekler mevcuttur arkadaşlar. Örneğin C segmentte C hatchback bulunabildiği gibi C sedan, C liftback'te ya da C S U V'de bulunabiliyor. Tabi bu karoser tiplerini belirlerken pazar payları ve müşteri talepleri de mutlaka göz önünde bulunduruluyor üretici taleplerinden dolayı. Ancak segmentlerde her karoser tipi bulunmayabiliyor. Çok kısaca hemen segmentlere ufak bir giriş yaparsam A sınıfı genelde mini otomobillerden oluşuyor. Bunlara ekonomi grubu deniyor. B sınıfı küçük otomobiller, küçük aile araçları olarak geçiyor. C sınıfı orta büyüklükteki, alt orta, e, orta büyüklükteki otomobiller oluyor. Bunlara alt orta sınıf aile aracı deniyor. D sınıfı geniş grup oluyor. Bu da üst orta sınıf aile aracı grubuna giriyor. E sınıfı genelde üst sınıf yönetici ve iş adamı aracı olarak geçiyor. F sınıfı artık lüks otomobillere giriyoruz. Burada markaların çıkardığı en donanımlı, en güçlü araçları görüyoruz. Hem motor olaraktan hem konfor olaraktan. J sınıfımız var. J sınıfında genelde spor donanımlı S U V'ler ve off-road araçları yer alıyorlar. Bir de M sınıfımız var. Yani çok amaçlı araç. En basitinden M P V'ler de buna verilebilecek bir örnektir arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş segmentlerden ben size anlatmaya başlayayım. Tabii konuyu açmadan şunu da mutlaka belirteyim. Burada kullandığımız karoser kelimesi gövde tipi anlamına geliyor. Bir sedan, hatchback, liftback, station wagon, bunlar aracın gövde tipini belirleyen tanımlardır arkadaşlar. Burada kullanıma göre siz herhangi bir segmentten bu karoser tipini talep edebiliyorsunuz ama her araç segmentinde her karoser tipi bulunmayabiliyor. Mesela A sınıfında bir station wagon bulmak çok kolay değil. Tabii bunları ne belirliyor diye soracak olursanız bunları genelde müşteri talepleri ve pazarın talepleri belirliyor arkadaşlar. Hangi segmentte hangi karoser tipinin satılacağını genelde biz aslında bizler belirliyoruz yaptığımız tercihlerle. Şimdi A segmente başlayalım. A segment genelde mikro araçlar olarak geçer. Şehir içi arabası olarak bilinir bu araçlar. Ya da temel araba denir. Ya bunun gibi pek çok isme sahip bu segment araçlar. Özellikle düşük hacimli ve düşük güçlü motorlara sahip olmalarıyla bilinirler. Ve tüm segmentler içerisinde en küçük iç hacme sahip olan araçlar genelde A sınıf araçlar oluyor arkadaşlar. Genel avantajlarına bakacak olursak küçük boyutlara sahip olması ve bundan dolayı manevra kabiliyeti, park yeri bulmada kolaylık sağlaması ve düşük yakıt tüketimi avantaj olarak bu araçlarda görünebilir. En büyük kullanıcı kitlesi genel olarak bayanlar oluyor. Manevra kolaylığı ve park etme sorununun nispeten diğer segmentlere göre daha kolay olması bayan kullanıcılar tarafından tercih sebebi olabiliyor. Ancak tabii tüm bayanlar değil, genelde ehliyetini yeni almış, sürüş tecrübesi az olan bayanlar daha çoğunlukla bu grupta. Ülkemizde şu an satılan A sınıf araçlara kısa bir örnek verecek olursam Hyundai i on, Kia Picanto, Fiat Panda ve şu anda elektrikli gruba geçen Fiat beş yüzü ilk aklıma gelenler olabilir arkadaşlar. Şu anda A sınıfındaki seçeneklere bakacak olursak iki bin yirmi beş itibariyle hatchback karoser tipi hepsinde mevcut. Yani diğer karoser tipleri pek fazla A sınıfında sizlere sunulmuyor arkadaşlar. Tabii kimler bu aracı tercih edebilir diye düşünecek olursak, yani tek kişi araç kullananlar düşünebilir, yeni evli çiftler düşünebilir. Park e, ya da park sorunu çok fazla olan şehir içi yerleşim yerlerinde bulunan yeni evli çiftler ya da tek kişi yaşayanlar bu araçları kullanımını düşünebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. B segmentine baktığımızda küçük sınıf otomobil ismi bu segmentte en fazla kullanılan isim. Yani B segmentini tanımlarken küçük sınıf aile aracı ya da küçük sınıf otomobil tabiri çok fazla karşıma çıkıyor. İlk çıktıkları zaman A sınıfı boyutlarında başlayan B segmenti araçlar şu anda genelde C segmenti boyutlarına, şu andaki iki bin yirmi beş itibariyle satılan B segmenti araçlar neredeyse eski C segmenti sınıflarıyla birebir aynı konuma gelmiştir. Zamanla segmentler de hacimleri yavaş yavaş bir önceki nesle göre yıllar ilerledikçe biraz daha arttığını bunu gözlemleyebiliyoruz. Tabii A segmentine göre daha güçlü motorda sahip olduğu söylenebilir. Genel avantajlarına bakarsak küçük sınıf otomobil arayan fakat A segmentini yetersiz bulan kullanıcılar için ideal. Boyutlarının küçük olması şehir için manevralarda ve park yeri bulmada yine bize kolaylık sağlıyor. Motor yapıları A segmentine göre daha güçlü olduğu için uzun yolculuklarda A segmentine göre daha verimli olduğu söylenebilir. En büyük kullanıcı kitlesi ise genelde ilk defa araç alan insanlar B segment araçları tercih edebiliyor. Çünkü ilk kez alanlar genelde evli çiftler değil de henüz daha evlenmemiş genç arkadaşlarımız olduğundan dolayı B segment araç tercihi mantıklı olabiliyor. Boyutlarının küçük olması şehir içi manevralarda kolaylık ve park yeri bulmada kolaylık sağladığı için henüz daha tecrübesi daha düşük olan arkadaşlarımız da genelde manevrası kolay, kolay olan bu araçları tercih edebiliyor arkadaşlar. Tabii yine üst segmente göre boyutlarının ve ağırlığının daha düşük olması yakıt tüketiminde bir avantajdır yine B segmenti için. Bir başka sebep de ekonomik tabii, satın alma noktasında bir üst segment yani C segmentine göre B segment araçların hem daha uygun fiyatlı olması hem de benzer donanımlar sunabilmesi B segmentinde yine tercih sebebi olabiliyor. Genelde B segmenti deyince ilk akla gelen B hatchback karoser tipi oluyor arkadaşlar. Ama bunun içerisinde B sedan ve B S U V de oldukça yaygın bir şekilde satılıyor ülkemizde. Yine şöyle bir düşünecek olursak ülkemizde ilk akla gelen hangi modeller var bununla alakalı? B segment hatchback karoser olarak bakarsak Opel Corsa, Hyundai i yirmi, Volkswagen Polo ilk akla gelenler. Yine B sedan olarak bakarsak Citroen C-Elysée, Renault Taliant, Honda City yine ülkemizde satışta. Ve B S U V olarak düşünürsem de Hyundai Bayon, Dacia Sandero Stepway, Skoda Kamiq gibi araçlar bu segmentte mevcut. Kimler bu segmenti tercih edebilir diye düşünecek olursak ben herkes derim çünkü çok geniş bir kullanıcı profiline sahip bu B segment araçlar. Özellikle B S U V'ler hacim olarak da pek çok C segmenti araca çok yakınlar. Bu sebepten dolayı hem yerden yüksek olması hem S U V olması, trend bir araç olması ve iç hacminde hiç de küçümsenemeyecek kadar geniş olması da B segmenti S U V tercihi de sağlayabilir. Yine tek kişi kullananlar, tek çocuklu aileler için bence yine uygundur. Bu segmentte ortalama bagaj hacimleri üç yüz litre civarında. S U V'lerde ise dört yüz litreye kadar çıkabiliyor bu rakam. Bu da bagaj hacmi arayanlar için oldukça makul kabul edilebilir. C segmentine geçelim.
En yaygın bilinen ismi alt orta sınıf aile aracıdır ya da kompakt sınıf olarak da çok fazla kullanılır. Boyutları itibariyle çok ideal bir aile aracı olduğu söyleyebilirim arkadaşlar. Ülkemizde en çok tercih edilen C segmenttir. Çünkü çok geniş bir marka çeşitliliğine ve çok geniş bir karoser seçimi havuzuna sahip C segment. Bu sebepten dolayı C segment ülkemizde en çok tercih edilen, sadece ülkemizde değil belki Avrupa'da da aynı şekilde en çok tercih edilen segment genelde C segment oluyor. Alt orta sınıf aile aracı. Genel avantajlarına bakacak olursak genelde geniş iç hacimli olması, e, onun bir üst segment yani D segmentine yakın hacimlere sahip olması ve yine burada ekonomik olaraktan D segmentine göre daha uygun olması C segmentini bizler için uygun hale getirebiliyor. Ayrıca A ve B segmentine göre daha konforlu bir yapıya sahip olmaları uzun yolculuklara tercih sebebimiz olabiliyor arkadaşlar. Ülkemizde C segmentte sedan, hatchback, S U V en çok tercih edilen karoser tipleridir. Bunların yanında liftback ve station wagon da bu C segmenti içerisinde bulunabiliyor. Nispeten diğer karoserlere göre daha az tercih edilseler de bunlar da seçenek olarak ülkemizde karşımıza çıkıyor. İlk akla gelenler hangileri diye soracak olursanız C sedan grubunda Renault Megane, Ford Focus, Honda Civic, C hatchback grubunda Volkswagen Golf, Opel Astra, Peugeot üç yüz sekiz, C S U V grubunda Nissan Qashqai, Hyundai Tucson, Kia Sportage, C liftback grubunda da aklıma gelen tek örnek neredeyse Skoda Octavia olabilir. Mutlaka daha fazla da vardır ama benim şu anda ilk aklıma gelen Skoda Octavia. Tabii kimler bu segmenti yine tercih edebilecek diye soracak olursak maddi durumu uygun olan herkes bu segmenti tercih edebiliriz. Çünkü çok geniş bir pro- kullanıcı profiline hitap edebiliyor C segment. Yine bu segmentteki bagaj hacimleri üç yüz elli litrelerden, yani en düşüğü üç yüz elli litrelerden başlayıp Skoda Octavia gibi e, araçlarda altı yüz litrelere kadar çıkması da C segmenti tercihlerimize ön sıraya çıkartan bir bunu bizlere gösteriyor arkadaşlar. Gelelim D segmente. Her segmente girmeyeceğim. Sadece en çok satılan gruplara gireceğim arkadaşlar. Bunu baştan belirteyim. Diğer segmentlerle alakalı çok daha kısa konuşacağım. Videoyu çok uzatmak istemiyorum sizler için de sıkıcı olmamasından dolayı. D segment en yaygın bilinen ismi üst orta sınıf aile aracıdır. Yani C segment, ya benim param C segmente yetiyor, D segmente de yetiyor ama biraz daha konforlu, biraz daha güçlü motora sahip bir araç almak istiyorum diyen aileler ya da kullanıcılar D segmenti tercih edebiliyor. Yine bu D segment lüks gruba giriş sınıfı olarak da bilinir. Bu da bir tanımlama D segmentle alakalı. Bunun sebebi genelde zengin donanıma sahip olması, güçlü motor seçeneklerine sahip olması ve geniş iç hacimleridir. C segmente yakındır ama konfor ve donanımda C segmentten daha üst sınıfta olduğu için D segment olaraktan isimlendirilirler. Genel avantajlarına bakacak olursak lüks segmente giriş olduğu için yani lüks segmenti almayayım da onun bir altını alayım diyenler için tercih sebebidir. Zengin donanım, konfor ilk akla gelenler ve geniş iç hacim de aynı şekilde. Ülkemizde D segmentte en çok satılan karoser tipi tıpkı C segmentte olduğu gibi sedan ve S U V grubu. Station Wagon ve Liftback örnekleri de mevcut ama ilk akla gelenler genelde sedan ve S U V bu grupta. Yine şöyle bir düşünelim neler var diye soracak olursanız D sedan grubunda Honda Accord, Volvo S altmış, Audi A dört, D S U V grubunda Toyota RAV dört, Skoda Kodiaq, Nissan X-Trail. Yine D grubu vagonlara bakarsak Passat Variant tabi sektörün en e, bilinen, en çok tercih edilen arabası ve D Liftback'te de Skoda Superb, yine Skoda Octavia'da olduğu gibi bu grubun en önemli temsilcisi. Yine kimler bu e, D segmenti tercih edebilir diye soracak olursanız parası olan herkes diyebilirim. Çünkü çok e, geniş bir yine kullanım ve kullanıcı profiline hitap etmesi ama fiyatlarında bir o kadar yüksek olması.
Güçlü motor arayanlar yine aynı şekilde bu segmenti tercih edebilirler arkadaşlar. Bunların dışında çok uzatmadan E segmentimiz var. Orta sınıf lüks araç ya da yönetici aracı olarak geçer. En çok en çok satılan karoserler sedan ve S U V'dir bu grupta. Mercedes E serisi ve B M W beş serisi ya da Audi A altı yine örnek verebileceğim araçlar bu grupta. F segmenti üst sınıf grup lüks araç olarak geçer. Yani üst yani lüks arabada son nokta diyebiliriz F segmenti için. Yine burada sedan ve S U V en çok tercih edilen karoser tiplerimiz. Mercedes S serisi ve B M W yedi serisi yine ilk aklıma gelen bu grupta örnek verebileceğim araçlardır. Bir de S segmentimiz var. Spor grup araçlar olarak geçiyor. Burada genel tek kapı kupe tarzı, kabrio, karoser tipleri daha çok tercih ediliyor. Yine ilk aklıma gelen araçlar Audi T T, Honda Type R, Mazda M X beş gibi araçlar bu segmentte mevcut. Evet arkadaşlar, genel olarak segmentler bu şekilde yer alıyor. Segmentleri belirleyen en önemli şeyler genelde kullanım amacıdır. Burada gördüğünüz gibi daha başlangıç seviyesi segmentlerde aile kullanımı ya da tek kişilik kullanıma uygun giderken segmentler yukarı çıktıkça daha çok lüks, konfor ya da sportif kullanım ön plana çıkabiliyor. Kısaca segmentlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.